Evet arkadaşlar, burası Çorlu Karavan Fuarı. Şu an buradayız ve geziyoruz. Evet, ilginç bir karavan daha. Ayaz Karavan. Şimdi sizlere bu sıra dışı karavanı tanıtalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Burada çok rahat 3 kişi yatabilir arkadaşlar. 2-3 kişilik bir karavan. Aynı zamanda TV'si de mevcut. Böyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde Ayaz Karavan. Arka kısmına geçip bakıyoruz. Arka kısmı da bu şekilde gördüğünüz gibi keyif yapabileceğiniz bir ortama, ormana, dağa, bayıra, çayıra nereye koyarsanız orada vakitler geçirebileceğiniz sıra dışı bir karavan modeli.